Bu arabada hareket etmiyor değil mi? Şey istiyorum. Başka ekip gelmesine gerek yok diyorum ya.
Evet,
Evet, sessiz yap.
Yoksa kolay kolay tutuşmaz.
Şefim baksana. Ateşi kendiniz mi yaktınız? Nasıl oldu?
Yok yok vallahi şey kestiler, kamyon kestiler ha burada da. Gittiler. Demek ki o süpürge şeyleri var idi belediyenin ayağı. Onlara alıştı. Su septim de ama yetiştiremedim.
Tamam.
İşte kasaydı odun. Yoksa ben nereye yakacağım odunu?
Ateş parçaları çıktı, doğru mu?
Kendimiz yak.
Buranın ismi ne? İsim ne?
<laughs> Mehmet şey, Mevlütler, Mevlüt.
Mevlütler ne? Hurdacı mı?
He, geri dönüşüm işte.
Mevlütler geri dönüşüm. Tam bir kart varsa kartı göster de bir bakayım ben.
He. Efendim?
Kart gibi bir şey var mı üstünde?
Var var, kart var.
İçeride bir bakın not alayım. Hiç.